Dünyanın en uzun yolunun ne olduğunu biliyor muydunuz? Bu, Pan-Amerikan Otoyolu'dur ve yolculuk ABD'nin Alaska eyaletinde başlar. Sonra yol Kanada'yı geçer, Batı eyaletlerini aşar, tüm ABD boyunca güneye iner, kuzeyden güneye birçok eyaleti kapsar ve Meksika'ya girer. Ardından rotanız sizi Orta Amerika'ya götürür. Guatemala'dan başlar, El Salvador, Honduras, Nikaragua, Costa Rica'ya ve son olarak Panama'ya ulaşır. Ancak otoyol, sık bir orman bölgesi olan Darien boşluğunda kesintiye uğrar. Bu boşluğu normal araçlarla geçemezsiniz, özel araçlar veya alternatif yöntemler gerekir. Güney Amerika'ya vardığınızda yolculuğunuz And Dağları'nı aşarak Kolombiya üzerinden devam eder. Sonra Ekvador'a geçer, Peru'nun dağlık ve kıyı bölgelerini aşar, And Dağları'na paralel uzanan Şili boyunca ilerler ve nihayet Arjantin'in en güney ucunda Tierra del Fuego yakınlarında son bulur. Darien boşluğundaki kesintiye rağmen Guinness Dünya Rekorlarına göre bu, toplam uzunluğu yaklaşık 30.600 kilometre olan en uzun yoldur.